Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Evet, Roblox oynuyoruz ve bir tane oyun var. Oynadım ama çok da fazla oynamadım. O sırada ben oyna bitir hemen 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 videosunu çekeyim. Şaka şaka. Çok da fazla oynamadım. Birazcık güncellemiş falan olabilirim. Ama tabii oyunu oynayacağım. Evet. Videosunu çekesim geldi. Çünkü garip geldi. Balon sinema. Çok garip yani. Değil mi? Yani balon sinematörü yazıyor değil mi? Çok garip. Neyse. Ben devam edelim. Evet. Şimdi amacımız burada şey. Şimdi bunları uçurmamız lazım. Evet. Benim de böyle balonum var. Evet. 3 tane balonum var. En iyisi şu an sarı olan. Bakın bunu dikiyorum. 2K veriyor. Neyse ben biraz sessiz kalacağım. Mikrofon çünkü çok kötü yani. Ne anlamda kötü onu söyleyeyim. Şu anlamda yani şimdi telefonun şeyi kötü. Yani ben şu an telefonun mikrofonundan sesleniyorum. Yani telefonun mikrofonundan size sesleniyorum. Ve bu da çok kötü bir şey anlamına. Yani neredeyse çok kötü bir kamera şeyim var. Öyle diyeyim. Neyse ben biraz sessiz olacağım. En iyisi çünkü sessiz olmak. Öldüm. <laughs> Çünkü konuştuğumdan dolayı. Konuşmamak daha iyisi. Koy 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 koy. Bu arada hiç abone olmuşsunuz. Hep izliyorsunuz ama hiç abone olmuyorsunuz. Niye? Ya ben o kadar emek veriyorum bu videolara. Bundan dolayı da videoları artık az atmaya başladım. Çünkü emeğimin karşılığı verilmiyor diye belki video için abone atılmıyor. Tamam, abone atmayın. Ona bir şey diyorum. Ama bari bir like atın ya. Ya like atın ya. Oğlum, hiç like yok. Bir bakalım kanala bir abone bir like. Hiç like. Kaç like? Ne işime yarıyor ya? O kadar video çekiyorum. Video. Nereden çekesim de gelmiyor. Like gelmiyor diye.
Niye böyle? Anlayamadım. Mesela o Pet Simulator videosu mesela. Ön görüntülenme almış. 3 like almış ama hiç abone alınmamış. Tamam. Abone falan like onlar iyi. Like atmışsınız Allah'ıma şükür ona iyi şey diyorum. Ama abone niye atmıyorsunuz? Kanalın bir abonesi var. O da tanıdıklarından birisi yani. Abartıyorsunuz yani, bir kere de üzgün olak ya. Hiç alamıyoruz. Bir de kanala çoktan beri yemek de vermiyorum. Zaten veremedim çünkü anneannem izin vermemişti o zaman. Bundan dolayı da ne yapmıştım? İşte ne yaptım. Neyse. Devam edelim. Bence böyle duralım. Evet. Çünkü 37K bence gayet iyi. Ne 28K? Evet. Canım sıkılıyor bir de yani artık video atmıyorum ya, canım sıkılıyor canım ya. Evet yani canım sıkılıyor. Yani bir de video çekiyorum, canım sıkılıyor. Bir de gizlice ne çekiyorum videoları. O kadar sizin için gizlice ne video çekiyorum ya. Bu video şu an 4 dakika falan yani. Mobizen'den siz de görebilirsiniz videonun kaç dakika olduğunu da. Ama size bir şey soracağım. Niye abone ya da like atmıyorsunuz? Tamam, like atın. Ama niye abone atmıyorsunuz? Atın yani, bir kere de atın ya. Bir abonem var. Yani bir abone bir abone. İlla çocuğum diye bana abone atmayacak mısınız yani? Robux'um zaten yok. Tam yok. Robux'um yok. Ama büyüyünce belki çekiliş ya da Discord sunucusu açabilirim ama daha çok küçüğüm evet. Daha şu an açmam imkanı yok. Robux alabilirim şu an. Dağıtmayı bilmiyorum. Daha şey yapmayı bilmiyorum. Neredeyse hiçbir şeyini bilmiyorum yani. Hiçbir şeyini yani. Daha Robux vermesini bile bilmiyorum. Robux vermesini bile bilmiyorum. Robux ya. İsmini yazacağız da yani nasıl yapacağım onu bilmiyorum lan. İsmini yazıp vereceğim de kişiyi nasıl vereceğim onu ben de anlayamıyorum. Evet. Niye ya? <laughs> Bari bu videoya birazcık like gelsin. O kadar sadece telefonla video çekiyorum. Şu telefon. Anneannemin milattan kalma şu C7 Prime ile çekiyorum. Ama C7 Prime değil sonuçta yani. Nokia'dan falan da iyi yani. Mesela şimdiki telefonlar bunu karşılaştırsak kesin yeni telefonlar yener ama öyle bir yanı var. Pek fazla kasmıyor. Evet. Kasıyor ama böyle kasmamak için telefon emek veriyor. Ama arkasına dokununca telefon çok fena yanıyor. Evet.
Bundan dolayı ne yaptı söyleyeyim mi? Telefonu, bu arada size bir bilgi vereceğim telefonlarla ilgili. Bilgi lazım olur belki. Telefonları kılıfla takmayın şarjı. Çünkü evet, şarjı takıyorsunuz ama telefon hem böyle yanmaya devam ediyor. Bundan dolayı galiba olabilir. Çünkü bir yerden görmüştüm. Bir durduracağım. Çünkü çok sıkıcı oldu.